Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 30 Eylül 2021 Perşembe. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Futbol dünyasının gün geçtikçe kripto varlık piyasasına ve NFT sektörüne olan ilgisi artıyor. Popüler Arjantinli futbol kulübü Boca Juniors, potansiyel taraftar tokenlarıyla kripto dünyasına giriş yapmaya hazırlanacağını açıklayıp bu rüzgarı takip eden kulüpler arasına katıldı. Boca Juniors'un NFT'ler tarafından desteklenen sanal topluluklar oluşturmak için kripto ile ilgili birkaç firmayla iletişim halinde olduğu öğrenildi. Kulübe NFT'lerle ilgili birçok teklif gelirken 50'den fazla üst düzey spor kulübü için lisansa sahip taraftar token geliştirme şirketi Socios.com, Boca Juniors için yaklaşık 10 milyon dolar gelir elde edebilecek bir taraftar token'ı çıkarmayı teklif etti. Sosyal medya devi Twitter geçen hafta Bitcoin'le bahşiş uygulamasının ardından NFT üzerine de çalışma yaptığını duyurmuştu. Bugün ortaya çıkan bir video Twitter'a gelecek NFT özelliğinin nasıl olacağını ortaya çıkardı. Twitter Spaces yazılım mühendisi Mada Aflak tarafından paylaşılan videoya göre kullanıcılar profil fotoğraflarına tıklayıp kripto para cüzdanlarından hızlı bir şekilde NFT seçebilecekler. Seçilen NFT aynı zamanda profil fotoğrafı olarak gösterilebilecek ve doğrulama için sayfada Ethereum onay işareti de yer alacak. Onay işareti kullanıcıların NFT'nin gerçek sahipleri olup olmadığını göstermelerine yarayacak. Londra merkezli madencilik şirketi Argo Blockchain operasyonlarını büyütmek için 20 bin tane Bitcoin miner satın alıyor. Şirket Bitcoin üretmek için kullanılan cihazları Teksas'ta henüz inşa halinde olan tesisinde kullanacak. Cihazların 2022'nin ikinci ve üçüncü çeyreklerinde aylık olarak partiler halinde teslim edileceği belirtildi. Ülkeler dijital para çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Çin'in bu alanda Dijital Yuan projesiyle başı çektiği bilinirken İngiltere Merkez Bankası ve Birleşik Krallık Hazinesi'nden İngiltere'nin dijital para projesine dair bir açıklama yapıldı. Açıklamada PayPal, Visa ve Amazon'un İngiliz dijital parasında rol oynayacağı ifade edildi. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.